Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan selamlar. Nasılsınız? Hepiniz umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle intikam videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yani intikam derken yani e, S M K kullanacağım arkadaşlar. Kullanmayı sevmiyorum biliyorsunuz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama kaç tane maçtır giriyoruz arkadaşlar. Giriyorum daha doğrusu desek. S M K'ya karşı yapılıyorum. Artık ben de burama kadar geldim.
Dellendik.
Bıktık ya.
Ben de alacağım arkadaşlar. Bulursam alacağım. Adamlar bugün çatır çatır yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdiden kusura bakmayın. İntikam videosu bu. Mecbur videonun konusu bu arkadaşlar. O yüzden alacağım. Sadece bu maçlık alacağım arkadaşlar. Dağılmayacağım. Zaten kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. Zaten ne buluyorlar onlar da, onu da anlamıyorum. Ya bir tane aha. O aga. Şimdiden kullanmayanlar kusura bakmasın. S M K ile dalacağım arkadaşlar. Şimdi özür dilerim, kusura bakmayın. Sadece intikam videosu çekiyorum. Sadece bir seferlik. Allah belanı.
Run.
Allah belanı. Allah belanı, Allah belanı. Gel, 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 gel. Baba arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kendisi de S M K kullanıyordu. Ah, şimdi vicdan azabı çekecektim arkadaşlar S M K kullandığım için. Şu anda adam da S M K kullandığı için rahatladım arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar vicdan azabı çekmeme hiç gerek yok. Herkes ucu, herkeste S M K var demek oluyor arkadaşlar. Oo, susturucu. Susturucu da buldum arkadaşlar. Şimdi beni kimse tutamaz.
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit. Nothing that I write can make me feel good. Picked up at a great machine, in love with everything I see. Neon lights surrounding me, I indulge in luxury. Everything I do is wrong, except for when I hit the phone, hit the phone, hit the phone. Feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Instead I wanna feel good. I'm on a sugar crash, I ain't got no
Sen de vurabildiğinin taklidini yapmaktan sıkılmadın mı lan? Bıraksana adam.
Şu botu halledeyim. Adam uzaktaymış. Şuradan hızlıca botumuzu.
Oğlum.
Lan botta da S M K yeter ya. Geçim oyuncu mu? Yok, botmuş.
Sonuna kadar oldu.
Arkadaşlar bıktım ya. Botta da S M K var artık.
Artık botlar da biliyor ki S on ikinin kullanması gerektiğini.
Yuh ama ya.
Çünkü herkes kullandığı için onlar biliyor ki biz hep ölüyoruz.
Ya.
Artık bizim de öne çıkmamızın zamanı geldi.
Adam burada mı biz bakalım. Yok burada değil.
Ama yine de bir şey yapamıyorlar nedense.
Aha burada var.
Şimdi ben oyuna düşman lazım.
Burada birileri var.
Bulduğum bütün S on iki K olan düşmanları bana gönder, ben onları güzelce hallederim. Temiz işi.
Lan Allah belanı.
Aha. Aha.
Adam geliyor. Vallahi geliyor.
Hı. Ölecek misin sen? Oğlum niye böyle ölüyoruz ya?
Yeter be.
Senin karakterini.
Aa, ben nereye gideceğim? Lan! Lan uzaktan Allah belanı. Lan uzaktan config. Oha!
Hile.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Arkadaşlar bu kadar da artık fazla. Agalar selam, çatışmaya devam diyoruz ve yine tekrar hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar intikam videosu bitmedi arkadaşlar. Bu maçta S M K kullanacağız. Bu maçtan sonra daha kullanmayacağız arkadaşlar. Az önceki maçta gördüğünüz gibi arkadaşlar adam nereden vurdu, ben neredeydim. Artık ben bu konfliklerden bıktım.
Bıktık ya.
Bazen bu oyunu bırakmayı istiyorum arkadaşlar ama bırakamıyorum. Sinirim geçtikten sonra tekrar istiyorum oynamak. Neyse arkadaşlar bu sefer de S M K bulursak. Lan adam mı geldi? Adam diğer evdeymiş lan. Diğer eve ne zaman geçti lan? Hı hı. Diğer kaskım yok. Lan içeri geldi. Şeyleri nasıl bırakırım lan ben? Ben böyle bir hatayı nasıl yaparım aga?
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. Yikes. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills,
Watch it falling for me, I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me, I love the way it feels.
I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this rap so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent. Listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what.
Lan kan bug'ı. Allah kan bug'ın olmanın zamanı mıydı şimdi? Aga ben buna dalarım. Ölümüne de. Yok aga ölmüyor. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor aga. Adam. Bekle lan, adam kaçacak şimdi. Adam baba atıyor olmasın? Lan adam gemiyle kaçıyor. Lan. Adam gemiyle kaçtı. Nereye doğru kaçtı ama bilmiyorum. Aha şu düşündüğüm yere gitmiş olsun. Umarım düşündüğüm yere gitmiştir. Lan adam direkt gitmiş lan buradan. Hay Allah. Botu da çıkacak zaman buldu arkadaşlar. E son kayı bulamadı, bulamadık arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl olacak. Neyse alana gidelim.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my
Lan. Öne gidecek diye. Allah belanı. Lan! Bu adam neredeydi?
Yapacağınızı şey ya amına sokarım ya.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Bu videoyu bir beğeni atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer challenge fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.